Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz öncelikle videoya hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Çayınızı kahvenizi alın. Ben kahvemi aldım bu arada. Ee, ekranlarınızın başına geçin ve sadece izleyin. Ee, yeni bir seriden herkese selamlar arkadaşlar. Bu seride çiftçilik hakkındaki şeyleri konuşacağız. Daha doğrusu toprağın işlenmesi, toprağın hasat edilmesi, hazırlanması, işte verimi, e, gübreleme, işte parçalama, hepsini zaman içerisinde ilerleyerek seri şeklinde konuşacağız arkadaşlar. Instagram'dan e, ya da YouTube'dan söyleyeyim. Sosyal medya, medya e, araçlarından gelen yorumları inceleyip arkadaşlar böyle bir seri yapmaya karar verdim. E, umarım e, çoğu insanın e, ilgisini, merakını gidermiş oluruz <clears throat> diye düşünüyorum. Başlamadan önce bir de şunu söylemek istiyorum. Bu arada e, e, bu tarz videolar illaki e, YouTube'da ya da diğer mecralarda vardır. Fakat ben biraz daha detaya inerekten e, bunu size göstereceğim. Bu e, arkada gördüğünüz makine e, sap parçalama için kullanılan, aslında anızları kırıp yok eden bir merdane arkadaşlar. Kullandığımız traktörde beş S. Bugün e, şöyle söyleyeyim size. Buğday tarlası, hasat edilmiş bir buğday tarlasının yeniden harmana ya da mısıra ya da herhangi bir e, ekin türüne dönüştürülmesindeki geçen aşamaları anlatacağım. Öncelikle bu sap parçalamanın nasıl çalıştığını gösterelim. Sonra niçin sap parçalamaya ihtiyaç duyulur? Onlardan bahsedelim arkadaşlar.
Yarim yemiş evleyi boncuk
Şimdi bir yandan sürüm yaparken, sapları parçalarken bir yandan da sohbet edelim.
bozdurmuyor düğmeyi. Yarim yemiş evleyi boncuk boncuk terleyi. Kara kız inat etmiş çözdürmüyor düğmeyi. Hele boncuklu yarim, saçı gıncıklı yarim, gel gönlümü hoş eyle bu gece.
Çiftçiler buğday hasadı sonrası tarlada kalan sapları arkadaşlar anız olarak adlandırıyor. Yani bunlara bizim buralarda olsun e, çoğu yerde anız olarak adlandırılır. E, bu anız arkadaşlar gerçekten bir tık e, maliyetli.
Kaleden kaleye şahin uçurdum, şahin uçurdum. Ah ile vah ile ömrüm geçirdim. Ah
Şimdi anız yakma diye bir şey var bizim toplumumuzda. Hasattan sonra tarlada kalan bu sap ve kök artıklarının bilerek ateşe verilmesi muhabbeti arkadaşlar. Geçmişte bazı çiftçiler anızı çeşitli e, gerekçeler sunarak yakmayı tercih ediyordu. Fakat günümüzde yasaklandı ama hani şunu da anlatmak isterim. Neden anız yakılıyor ya da neden anız yakarlar?
Türkmen gelini edası hoş olur.
Bu tarlayı hem mazot yakıyorsun şu anda hem de şu aşağı arkadaki sap parçalama ekipmanını para verip alman gerekiyor. Birinci hususta bu yatıyor. Bu ekipmana para vermek istemiyor. Ee, aynı zamanda bir daha ekstra bir işlem olunması ise hani ekstra bir işlem için para vermek istemiyor. Yani
Kaleden kaleye taş ben olayım.
aslında amaçları şu: toprağı hızlı bir şekilde temizlenmesi. Yani toprağı hızlı bir şekilde temizlemek, saplardan arındırmak. Traktörle şimdi bu saplar e, tarla sürümünü de zorlaştırıyor. Traktörle sürmeyi de zorlaştırıyor arkadaşlar. Hem bunu direkt yakarak alanın hani temiz görünmesini ve işin kısa sürede bitirmesini planlıyorlar. Yani amaçları aslında o. İkinci amaç ise haşere ve hastalıkları yok etmek. Yani topraktan kalan zararlı böcek larvaları ya da mantar sporları ve bazı ot e, tohumları yanarak yok oluyor arkadaşlar. Ve bir sonraki ekimde daha az problem çıkarır diye düşünülüyor.
Ay doğar aşar gider.
Ot ilacı yerine burayı yaktıkları zaman, tarlayı anız yaktıkları zaman ot ilacı kullanmamış oluyor. İşte tarladaki yabancı otların da yandığı düşünülüyor. Yani onu hedefliyorlar. Yabancı otları azaltmak için anızı yakıyorlar. Asıl bomba işe maliyeti düşünmek. Yani sap parçalama, işte sürüm ve hazırlık işlemleri, bunlar hep bir masraf biliyorsunuz. Şu makineye masraf yapıyorsunuz. Mazot alırken bir masraf yapıyorsunuz. Ee, burada geçirdiğiniz zamanda bir masraf yapıyorsunuz. Hani bunları yakarak ucuz ve hızlı çözüm gibi e, çözümler ürettiği düşünüyor çiftçiler tarafından. Ama anız yapmak gerçekten e, çok tehlikeli ve yasal olarak da yasak. Yani bunun idari para cezası var arkadaşlar.
Toprağın aslında bilmedikleri bir kısım organik maddesi yok oluyor anız yaktığımızda. Yani bu işlemi yapmayıp da bu tarlayı yakarak anızları yok edip bu tarlayı sürüp e, yeni ekimi hazırladığınızda neler yapıyorsunuz? Onu söyleyeyim.
Karşıda koyun kuzu, koyuna verin dozu, koyun neylesin dozu, bekara verin kızı. Orada gelin ne diyorsun, orada gelin ne diyorsun, söylüyorsun söylemiyorsun, daha da bana
Şimdi ateş toprağın verimli yapan humusu yakıyor, tamam mı? Bu da uzun vadede verimi düş- düşürüyor. Toprak canlıları ölüyor. Solucanlar, işte faydalı böcekler, mikroorganizmalar yok oluyor. Şimdi aslında e, çiftçi diyor ki ya zararlı böcekler ölüyor ama faydalı böcekler de ölüyor. Sonuçta e, biliyorsunuz solucan gübresi diye bir şey vardır. Bunlar mesela e, halk arasında belki duymuşsunuzdur.
uğraşlara Mevlam sabırlar versin. Ah çek
E, toprağın verimini artıran şeyler. Hatta e, toprakta nasıl zararlı şeyler varsa faydalı şeyler de var arkadaşlar. Yani bunları mesela göz önünde bulundurmak lazım. Ama siz bu anızı yaktığınızda toprak canlıları ölüyor.
lillo, tilillo, tilillo, vay vay.
İşte erozyon artıyor. Anız toprağı korur her zaman. Yakıldığında rüzgar ve yağmur toprağı kolayca e, taşır. Yani e, sonra bir de bunun güvenlik riski var tabii. Komşu tarlalara, ormanlara, köylere sıçrama riski var. Yani her yıl çok sayıda yangın aslında e, anız yakmadan çıkıyor. Onun dışında karbon salınımını artırıyor. Yani e, duman ve çevre kirliliğine de yol açıyor diyebiliriz. E, yaktığınızda toprak mesela daha çok gübre istiyor. Çünkü e, faydalı gübre niteliğinde toprağın organik maddesinde olanlar yanalarak yok olduğu için, yanarak yok olduğu için sen bu toprağa daha fazla gübre atman gerekiyor. Hani bir de böyle bir durum hani var.
Le le musto, kara kaş kaytan bıyık vah le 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 musto, Mevlam seni kayıra vah le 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 musto, le musto, le musto vah le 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 musto.
Türkiye'de genelde zaten anız yakma yasaklandı. Şimdi çoğu yer yapmıyor da bu makineyi de kullanmıyorlar. Onun yerine ellerinde bulunan para vermeden tırmıkla bir üzerinden geçip sapları olabildiğince ya da diskorayla ya da diskli tırmıkla sapları olabildiğince parçalamaya çalışıyorlar. Aslında sap parçalamanın görevi ve kullanılmadığındaki amacı buydu arkadaşlar. Bu toprağın mikroorganizmasına zarar vermiyor.
Karşıda
Sırada pulluk var arkadaşlar. Pulluk nedir? Şimdi onu göreceğiz.
Dersimli bir yar sevdimle kelepçeli kolları karşıda görünüyor düzgün baba dağları. Dersimli bir yar sevdimle kelepçeli kolları.
Pulluk demir uçlu kulaklardan ve tırnaklardan oluşan toprağı kesip devirmeye yarayan bir tarla sürme ekipmanı. Temel görevi ise toprağı ee, gevşetmek, yabancı otları altına gömmek,
Hazır mıyız? Şimdi.
bitki artıklarıyla toprağı karıştırmak ve tarlayı ekime hazır hale getirmek.
Söyle nasıl dayanam ya
Şu anda arkamızda takılan pulluk zaten en yaygın pulluk türlerinden biri. Toprağı tamamen devirir arkadaşlar. Altını üstüne getirir. Toprağı gevşetir. Yabancı otları altına gömer toprağı. Şöyle hatta detaylı olarak da göstereyim size. Bak, kulaklı pulluk. Ee, ülkemizde diskli pulluk var, kama pulluk var. Hepsinin e, birbirine nazaran farklı farklı hani görevleri var. Hepsinin amaç, mesela diskli pulluk sert ve çorak topraklarda tercih ediliyor. Ee, ama en yaygın kullanılan kulaklı pulluk arkadaşlar.
kelepçeli kolları.
Toprağın aşama aşama e, işlenmesini size gösteriyorum. Yani buğday hasat edilmiş bir buğday tarlasından yola çıkaraktan gösteriyorum arkadaşlar. Birinci, birinci işlemimiz anız yönetimiydi. Aslında neydi? Ee, anız parçalama, sap parçalama. Varsa sap parçalama makinen, sap parçalama ya da anızı başka nasıl bozarsın? Kazayağı ya da tırmık, e, kultivatör gibi e, makin, ekipmanlarla da bozabilirsin arkadaşlar. Kesinlikle anız yakmak yasaktır yani. En azından e, kazayağı, tırmık ya da sap parçalama gibi bu ekipmanları kullanabilirsen hem toprağı korur hem de organik maddeleri korursun.
Hazır mıyız gençler? Allah Allah. Şöyle yavaş yavaş. Haydi bakalım şöyle.
Zamanı, şartı, işte hava sıcaklığı, bunlar da oldukça önemli. E, tavında olması lazım. Toprak tavında derler. Tamam mı? Tavındaki muhabbeti de şu. Ne çok kuru olacak toprak, ne de çok nemli olacak. Tam ayarında olması lazım.
Hopla zıpla.
Yani pulluğun, bu pulluğun da tabii kulak boyutları var. Ondan da biraz bahsedeyim. Mesela on, on bir numara, on iki numara, on dört numara, on altı numara. Ee, yani çeşitli çeşitli pulluk numaraları var. Bu da işte traktörünüzün gücüne e, ve işte kullanmış olduğunuz aracın gücüne, tarlanın toprağının sertliğine göre değişebilir. Yani kullanım şekliniz. Mesela çok yumuşaktır. beş ile on bir numara bile çekersiniz. Ama toprak serttir. üç ile on bir numarayı çekemezsiniz. İkiliye düşersiniz. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Pulluktan kısaca budur. Peki pulluk sonrası ne yapılması gerekiyor? Derin sürüm ya da pulluk ile sürdüğümüz tarlanın arkadaşlar, hani toprağın bir önce de, bir önceki bölümde anlattığım gibi toprağı deviriyordu, işte anızı toprağın altına gömüyordu, toprağın altını üstüne çeviriyordu, kav, e, karma nasıl ne denir ona, karıştırıyordu. Bu pulluk işleminden sonra kalan, tamam mı, iri keseklerin parçalanmasını sağlayan ekipman ise bu arkamızda gördüğünüz kaz ayağı ya da kültivatör ya da bir değişik diskaro dediğimiz ekipmanlar var. E, bu üç ekipmandan birini kullanabilirsin. Kültivatör kullanabilirsin, kaz ayağı kullanabilirsin, diskaro kullanabilirsin. Bu aynı zamanda arkasında ince bacakları olan tırmık dediğimiz ikisinin birleştirilmesiyle kullanılan bir makine, bir ekipman arkadaşlar. Bugün tarlayı pulluk sonrası bu ekipmanla işlemeye devam edeceğiz. Kırma ve tırmıklama işlemi. Yani pulluktan sonra işte çıkan bu iri bölmeler vardı ya, iri toprak parçalanmaları. Onları kırarak e, inceltiyor, daha yumuşak bir hale getiriyor. Kısaca özetle söylemek gerekirse e, toprağı parçalamaya yarıyor. Amaç toprağı kırıp sıkışıklığı azaltmak arkadaşlar. Bununla da ilgili şöyle bir birkaç çekim yapalım. Ondan sonra bir sonraki aşamaya geçelim.
Hazır mıyız?
Çiftçiler de e, bu olmazsa olmaz, yani en çok bunu ve pulluğu mutlaka kullanıyorlar yani. Mesela küçük bacaklı olarak arkadaşlar, tırmık niteliğinde mesela ikinci bir aşama, bu biraz daha isteğe bağlı. Çoğu e, çiftçi bunu yapmıyor. Örnek veriyorum. Ama yapanlar da var. Yani e, tırmık niteliğinde olabilir. Daha farklı dişleri olabilir. Bu Aysan da e, yani farklı aşamalarda da olabilir. Amaç Hafif tesviye diye niteliğinde geçer. Bunun, bunları Discord'da da kullanabilirler. Ee, yüzey ile daha da düzelir. Daha düz yüzey oluşturmak için. Bu da e, ekip, ekim mibzeri için e, düzgün yatak sağlar. Evet, yeni bir aşama ise arkadaşlar gübreleme. Genelde ekim öncesi atılan gübreye taban gübresi denir. E, hatta D A P diye de kısaltma olarak da söylenir. Toprağa ekmeden önce atılan gübreleme şeklidir arkadaşlar. Bu da e, genelde ekim öncesi uygulanır. E, ürün ve toprak analizine göre e, gübre türleri değişebilir. yirmi yirmi, yirmi sıfır gibi e, çeşitli değerlerle atılabilir. İşte azot e, karışımları vesaireleri olur. E, onları daha detaylı e, başka bir bölümde inceleyebiliriz ama toprağı ekime hazırladıktan sonra arkadaşlar gübreleme yapılır.
Vay maşallah. Helal olsun. Ha.
Yani ekim öncesi atıldığı gibi ekim esnasında da, yani ekim yapılırken de e, atılabilir arkadaşlar. Ama önemli olan ekim öncesi atılana genelde D A P dediğimiz taban gübresi denir.
Hay maşallah.
Bir tırmık çekmiştik hatırlıyorsanız. Tarlayı daha da düz bir zemin haline getirdik. Taban gübremizi atıyoruz. Ardından da e, zaten ekim yatağımız hazır şu anda. Ekime gireceğiz.
Çok hoşuma gidiyor o yarın bakışları. Çok hoşuma gidiyor o yarın bakışları. Hele yandan yandan yandan, severim seni candan. Bir can iki sevilmez, yandan geç ya benden. Hele yandan yandan.
Ama biraz şeyden bahsedeyim. Bu işlem aralığında bir de rotovatör dedikleri bir işlem var. Rotovatör pulluk kadar derine inmiyor ama yüzeyi mükemmel düzlüyor. Yani ekim öncesi bir de rotovatör çekiyorlar. Ee, bu da ekim öncesi son hazırlık oluyor. Ee, ya da e, toprağı sıkıştırmak için tapan derler ya da merdane derler. E, toprağı sıkıştırır ve tohum yatağını bağlar. Yani
Vay vay vay.
biz bu işlemi e, ekim sonrası yapıyoruz. Ama ekim öncesi de e, yapılabiliyor arkadaşlar.
Helal olsun.
İşte karşınızda ekim. Toprak tamamıyla ekime hazır.
Gide gide yoruldum, bir kaş attım oturdum.
Bu arkamızdaki ekim makinesi havalı bir mibzer. Buraya mısır ekeceğiz. İstersek gübre bölümü de var. Gübreyi de aynı zamanda atabiliriz.
O zalimin kızına bir bakışta vuruldum. Hele yandan yandan yandan, severim seni candan. Bir can iki sevilmez, yandan geç benden. Hele yandan yandan yandan, severim seni candan. Bir can
Şu anda mısır ekiyoruz arkadaşlar. Mısır ekiminde havalı mibzerle ekim yapılır mısır. İşte
Vay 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 vay.
şu an mısır ekimi sonrası e, toprağı sıkıştıracağız arkadaşlar. Yani öncesinde de yapabilirdik ama ben sonrasında yapmayı daha uygun buluyorum. Çünkü toprağın altına mısırı koydum, üstünden geçtim, iyice sıkışıyor. Yani bu tamamıyla zaten ekim tohumu koyduktan sonra sıra aralığını kaçırmadan uygun derinlik ve doğru gübre ile yapılan bir işlemdir yani ekim.
elmas küpeler takayım. Al gerdandan öpeyim, al gerdan.
Evet arkadaşlar, ekim sonrası, ekim bittikten sonra dediğimiz sıkıştırma işlemi, yani tohumu sıkıştırma işlemi için kullandığımız merdane. Aslında bahsettiğimiz merdane, tapan diye geçen toprağı sıkıştırır ve tohum yatağını bağlar dediğimiz ekipman ise böyle bir şey. Her zaman verimi artırır. Ama bunun üzerinden böyle geçerseniz arkadaşlar merdane ile çok hani e, kullanılan bir yöntem yani. Hem toprak sağlığı için hem tohum sağlığı için, tohumun daha verimli, daha sıkı, daha sağlam olması için yapılan işlemlerden biri. Bu arada size bir şeyden bahsedeceğim. Bu ara çok görüyorum. Hani paylaşmaktan da geçemeyeceğim. Bu yaptığımız tüm işlemleri yapmadan ekim yapan çiftçiler var bu arada.
Bu güzellik soydan olur.
Bu güzellik soydu.
Ee, az işlemeli veya sıfır sürüm diye geçiyor. Pulluk kullanılmıyor arkadaşlar. Şaşıracaksınız. Yani en çok Türkiye'de pulluğun kullanıldığı dönemde pulluk kullanılmıyor. Anızı ellemiyorlar. Tarlada bırakıyorlar ve direkt mibzer ile anız üzerine ekim yapıyorlar arkadaşlar. Ee, avantajları ne diye soracak olursanız, haliyle toprak birçok işlemden geçmediği için ee, toprak yıpranmıyor. İkinci, erozyon azalıyor. Ee, yakıt tükemi, yakıt tüketimi de azalıyor. Sonuçta e, sürekli bir değişik bir ekipman kullanmadığın için, direkt mibzerle anız üzerine ekim yaptığın için e, yakıt tüketimini de bayağı bir fark ediyor. Bu ara bunlar çok popüler, çok da ilgimi çekiyor. Bunu takibe aldım, izliyorum. Bununla ilgili bazı şeyler de öğrenirsem sizlerle paylaşacağım. Sadece şu bilgiyi duydum. Mesela uzun süredir bunu yapan bir çiftçinin bir videosunda gördüğüm ve anlattığı şu: başta verim çok kötüyken ee, sonraki ekimlerde verimin arttığını, arttığından bahsetti.
Dağlar meşeli yar, yar yar narından döşeli yar, yar yar hatimde indirdim, yar yar derdine düşeli yar.
Vay maşallah.
Bir şöyle bir kısa bir kapak fotoğrafımızı çekelim arkadaşlar. Ve sizlere veda edelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Yar yar vay sana çaldım vay, yar yar dilimde dolanı yar. Dağlar meşeli yar, yar yar narından döşeli yar, yar yar hatimde indirdim, yar yar derdine düşeli yar.